Arkadaşlar cumanız mübarek olsun. Plan Bütçe Komisyonu'nda bugün Sosyal Güvenlik Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımızın bütçesini görüşüyoruz. Sabahleyin Bakanımız Vedat Bilgin Bey çok tafsilatlı, çok doyurucu bir açıklama yaptı. Ve çalışanlar açısından çok çok önümüzdeki günlerde rahatlatıcı, ferahlatıcı çalışmaların yapıldığına vurgu yaptı. Zaten dün de Sayın Cumhurbaşkanımız iktisadi gelişmelere ilişkin değerlendirmeler yaptı ve ileriye dönük çok daha iyi şeylerin yapılacağını, gayretlerin ortaya konduğunu, çalışmaların yapıldığını altın çizerek ifade etti. Ben de burada özellikle sizin huzurunuzda şunu söylüyorum. AK Parti olarak bugüne kadar hep milleti huzur üzere yaşatmak için politikalar geliştirdik. Onun için gayret sarf ediyoruz ve dikkat ederseniz her gün buraya geliyoruz. Çünkü söyleyecek sözümüz var. 19 yılda o kadar özel güzel işler yaptık ki çok rahat bir biçimde göğsümüzü gere gere burada her gün bunları anlatıyoruz. Niye? Mahcup olacak bir halimiz yok diye anlatıyoruz. Oysa muhalefet böyle değil arkadaşlar. Bakın Plan Bütçe Komisyonu'nda bütçe görüşmelerinde bir defa bile bir teklifleri yok. Sadece tenkit, sadece ezberler dillendiriliyor. 6 sene önce konuştuklarının aynısını bugün dillendirenler var. Ne yapıyorlar? Her toplantıda bakanlarımıza dönük efendim arkadaki kadroda niye kadınlar yok diye sual açıyorlar. Efendim makam aracınız niye Mercedes diye sual açıyorlar. Ezber bunlar. Her yıl yapılan bu. Niye? Çünkü birikimleri yok bunların. Bunların donanımları yok. Bunların bu ülkeyi yönetecek kapasiteleri yok. Bir projeleri, bir programları yok. O yüzdendir bunu yapmaları. Onun için de milletimizin desteği hep bizimle beraber oldu. Bundan sonra da Allah'ın izniyle olacak. Bir başka şey söyleyeyim arkadaşlar. Çelişkiler yumağı halinde muhalefet yapıyorlar bunlar. Daha önce hepiniz bilirsiniz ki CHP Genel Başkanı PYD terörist bir yapı değildir demişti. PYD'yi dost bir yapı olarak tarif etmişti. Şimdi ne yapıyor? PYD biliyorsunuz biz hep söyledik. PKK'nın öbür adı Suriye'deki kolu. Suriye'de PYD diye adlandırılıyor. Ve bize karşı bunlar resmen savaş veriyorlar. Şehitlerimiz geliyor oradan. Buna rağmen bunu söylemişti Kılıçdaroğlu. Şimdi ne yapıyor? Efendim ben Kandil'i yer ile yeksan edeceğim diyor. Nerede diyor bunu? Yozgat'ta diyor. Hem nalına hem mıhına. İşleri güçleri bu bunların. Samimiyet yok. Çelişki dediğim gibi yumağı halinde siyaset götürüyorlar. Bir başka çelişkileri şu. PYD ile savaşan yiğitlerimiz, kahramanlarımız, askeri üs bölgelerinde bulunan efendim askerlerimizi ziyarete gitmiş CHP'liler. Ne oldu ya? Hani PYD terörist yapı değildi? Eğer bunlar terörist yapı değildiyse bunlara karşı savaş verenlerin yanına niye gidiyorsunuz siz?
Çelişki, çelişki, çelişki. Samimiyet yok bunlarda. Samimiyet. Samimiyet olsa arkadaşlar bakın CHP Atatürk'ün partisiyiz diyor değil mi? Bu parti Atatürk tarafından kuruldu diyor. Sürekli Mustafa Kemal Atatürk'ü sütre yapıyor. Arkasına geçip arkadan Atatürk'ün asla tasvip etmeyeceği, onaylamayacağı şeyler söylüyor. Şimdi HDP'lilerin açıklamaları var. HDP'liler diyor ki bir sözcüleri Mustafa Kemal Atatürk Anadolu'da katliam yapmıştır diyor. Aynen böyle Atatürk'e bühtanda bulunuyor. Atatürk'e iftira atıyor. Kim yapıyor bunu? HDP'liler yapıyor. Peki HDP'liler kim arkadaşlar? HDP'liler CHP'nin ortağı bir parti. CHP ile birlikte yürüyen, CHP'nin şeriki pozisyonunda olan, müttefiki pozisyonunda olan bir parti. Yiğitseniz çıkın, buna cevap verin. Mertçe, delikanlıca çıkın HDP'ye deyin ki sizin yaptığınız iftiradır, attığınız iftiradır. Atatürk asla katliam yapmamıştır deyin. Diyemezler. Çünkü HDP bunları döver. Çok açık söylüyorum. HDP bunları öyle bir efendim hizaya getirmiş ki kendi hizalarında yürüyorlar. Bir adım bile öne çıkamazsınız diyorlar. Ama milletimiz bunu biliyor, görüyor. O tepkilerden dolayı zaten Yozgat'a gidip Kandil'i yıkacağız diyor. O tepkileri gördükleri için. O tepkileri gördükleri için grup başkan vekillerini, milletvekillerini askeri üs bölgelerimize gönderip askerlerimizi ziyaret ettiriyorlar. Başka hiçbir izahı yok bunun. Yapılan budur. CHP'nin çelişkiler içerisinde olmasının karşılığı budur. Milleti görüyorlar, milletten aldıkları tepkinin efendim yansıması olarak da bunu akılları sıra sahaya sürüyorlar. Ama millet şunu biliyor, bunlar samimi değil. Allah bunlara fırsat vermesin, insanlarımız bunu söylüyor. Geldikleri gün Türkiye'yi yeniden eski hale verirler. 25 sene, 30 sene, 50 sene öncesine çevirirler diyor. Milletimiz söylüyor ve ben millet ağzıyla burada bunları kayda geçiyorum. O yüzden de arkadaşlar şunun altını çiziyorum. Şu cuma günü bu meclis zemininde CHP kesinlikle tarif edilebilir bir yapı olmaktan çıkmıştır. Samimi değildir. Milletten yana bir tutumu yoktur. HDP ile birlikte hareket etmektedir. HDP de bu milletin on binlerce insanının kanında parmağı olan PKK'nın siyasi efendim muhibbidir, siyasi koruyucu sahasıdır. Bu kadar nettir. Biz çalışmaya devam edeceğiz. Allah'ın izniyle bunu yapıyoruz. Sürekli yapacağız. Bakın pandemi şartlarına rağmen, pandeminin dünyada getirdiği iktisadi krize, iktisadi sıkıntılara rağmen Türk Hava Yolları bir açıklama yapıyor. 735 milyon dolar bir kar açıklıyor.
En çok sıkıntıya giren kesim de efendim hava kesimi, havacılık kesimi. Buna rağmen Türk Hava Yolları 735 milyon dolar kar ediyor. Niye? Bizim yönetimlerimiz hakikaten milletten yana olduğu için, kurumların milletin kurumları olduğunu bilip o kurumlara gözü gibi baktığı için ve rentable çalışmaları karlı halde kurumları yürütmeleri için ortaya koyduğumuz programlardan kaynaklanıyor bunlar. Bunlar Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin pandemi şartlarında ön almasından, sağladığı avantajlardan kaynaklanıyor. Yani Türk Hava Yolları Kurumu eğer bugün 735 milyon dolar kar açıklıyorsa bilin ki bunun altında yatan en önemli efendim ittirici kuvvet Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemidir. Pandemi şartları parlamenter sistemde yaşansaydı çok daha sıkıntılı bir hal ortaya çıkardı. Dolayısıyla arkadaşlar biz her vesile söylediğimiz gibi Allah'ın izniyle bu milletin huzuru için, bu milletin kalkınması, gelişmesi için, çok daha mutlu, ferah feza yaşaması için elimizden geleni yapıyoruz, yapacağız. Şunu yapıyorlar arkadaşlar. Bakın dün ben burada özellikle gazeteci etiketi alıp hakikatte gazetecilerin itibarını aşağıya çekmek için gayret sarf edenlere vurgu yapmıştım. Şimdi yeni bir gelişme var. Sözüm ona bir gazete, sözüm ona diyorum. Çünkü sahibinin sesi pozisyonunda bunlar. İdeolojik saplantı halinde haber yapanlar bunlar. Haberlerinin tamamı kendi veçelerinden kesinlikle objektif olmayan kriterlere göre yapılıyor. Efendim Lütfi Elvan Bakanımız istifa etmiş. Yaptıkları haber bu. Bütünüyle yalan, bütünüyle iftira. Sayın Fahrettin Altun Bey, İletişim Başkanımız açıklama yaptı ki hiç alakası yok bunların. Bakanımız vazifesinin başında, zaten öyle biz de biliyoruz. Ben Plan Bütçe Komisyonu üyesi olarak takip ediyorum. Böyle bir şey yoktur. Niye bunlar yapılıyor? Sayın Cumhurbaşkanımızın sağlığına dönük nasıl yalan haberler sosyal medya kanalıyla pompalandıysa bu da öyle yapılıyor. Sebebi şu: millette bir huzursuz zemin oluşsun. İktisadi vasat kırılsın, kırılganlık iktisadi vasatta daha da ileriye gitsin diye yapılıyor bunlar. Bu olmaz. Milletten yana olanlar bunu yapmazlar. Milleti düşünenler, vatanı düşünenler bunu yapmazlar. Dahasını söyleyeyim arkadaşlar. Dün de burada söyledim. Gazetecilik çok değerli bir meslek. Siz bunu yapıyorsunuz. Çok saygım var benim size. Ben de gazeteciyim. Yani bunu yaparken bu mesleğe de maalesef noksan getiriyorlar. Bu mesleğin de meslektaşlarımızın da itibarını alaşağı ediyorlar. Dolayısıyla bunları da kınadığımı burada ifade ediyorum ve size saygı sunuyorum. Sual varsa alırım. Teşekkür ediyorum.